Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berat 1521. Size bir şey açıklamam gerekiyor. Ablam sağ olsun 25 Aralık'a randevu almamış. İyi alt yedi. Yani yarın da video çekebilirim. Neyse. Bu arada bizim yeni konsey kalesi havaya uçtu. Kim yaptı? Bizim çocuğu olan, bir saniye. 303 yaptı. Sonra null yaptı. Havaya uçurdular. Bir anda oldu. Bütün konseyler dinleniyordu. Ben de dahil. Gizlice sızıp havaya uçurmuşlar. Onun da videosunu çekeceğim. Yeni konsey kalesi karlı bir yerde olacak. Ama şimdi göstermeyeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. O zaman hepinizi ellerinden öperim. Yani şu an düşmanlarımız olan kaç kişi kaldı? 1, 2, 3, 4 kişi. Yok, 5. Yüce Usta'yı da ortadan kaldırdık çünkü. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. O zaman ne diyoruz?